Tek tekel. Kaldırın abi dirsekler düz duracak. Düz. Bak aynen Barış'ınki gibi. Barış şu an kaldırdı. Düz. Düz duruyor.
Kale suyu aç.
Lan beni niye ıslattı?
Evet arkadaşlar 3. haftanın finaline hoş geldiniz. Şimdi e, mavi takım olarak kendi aranızda kaldınız. Şimdi kendi aranızda yarışacaksınız. E, oyunumuz çok basit. Aşağıdaki kovaları kafanıza bir hizaya getiriyorsunuz ve orada sürekli uzun bir süre boyunca tutuyorsunuz. E, bunu tuttuktan sonra da en çok dayanan kişi bu yarışmayı kazanmış olacak. E, yavaşça kaldırmak adına buradaki arkadaşlarımız size yardımcı olacaklar. Şimdi Cavit'in yanındayız. Geçenki yarışmada e, Cavit biliyorsunuz ki e, böyle bir yere falan düşmüştü. E, neredeyse böyle belini incitecekti. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi çok güzel yarıştı, yarıştığımızı düşünüyorum ve galibiyeti aldık dostlarımla. Bunu kaybedeceğimi düşünüyorum ama olsun.
Evet elinin sakat olduğunu düşünüyorsunuz muhtemelen belinin.
Evet evet taşıyamayacağım gibime geliyor.
Dünün bayağı böyle bir şampiyon olarak e, böyle konuşmak ister misin?
Evet, dün gerçekten çok mücadele vererek çok güzel bir yarış kazandık. Her zaman tabii bu mücadeleyi veriyorum. Her zaman sonuna kadar yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bugün de aynısını yapacağım. Bir yandan hiç iddialı değilim, bir yandan çok iddialıyım. Ben de bilmiyorum ne olacağını göreceğiz bakalım.
E, çok böyle kritik bir durumdan çevirdin e, oyunu. Böyle yani neredeyse böyle kıran kırana böyle bir mücadelemiz oldu. E, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Onu çevirdik topluca onu çevirdik.
Yani
Aslında ben yani şey yaptım.
Ay, aynen Barış yani.
tamam da arkadaşlar ben röportaj veriyorum. Zoom bende. Bir sakin olun. Yani 3-1'den 5-4'e çevirmemiz gerçekten çok çok iyi bir şeydi. Ee, burada sadece ben değil Barış'ın da daha çok üstünlüğü olduğunun farkındayım. Çok teşekkür ediyorum ona da. Sadece ben değilim. Dünün starı ben ve Barış olarak kabul ediyorum. Teşekkürler.
Evet Yeşim sendeyiz. Bayağı böyle bir ayağın kaydı böyle bir zorlandın E, ama gene de e, bayan rakiplerin ar- arasında e, en çok böyle e, taşıyan ve suyu boşaltan da sen oldun takımda. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya takım ben olmasam bir hiç de anlıyor musun? Yani ben olmasam bir hiç de çok iyi. <laughs> Gülme oradan. Doğruya doğru abi çok iyiydim. Bak bu oyunda da nasıl ilk döken ben olacağım bak göreceksiniz. <laughs> Ama kendime güveniyorum. Şu an bunlar hiçbiri bana güvenmiyor ama kendime güveniyorum. Kendimi göstereceğim. Göstereceğim baba.
Evet yavaşça şimdi Barış'ın yanına doğru gidiyoruz. Barış da bayağı e, takımı taşıyan arkadaşlarımızdan bir tanesiydi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
3-1 yenilmemize rağmen dün e, geldim kamera karşısına röportaj verirken dedim ki geri çevireceğiz ki ben de Samet'in en iyi yaptığımız şey yarışlarda geri çevirmek. Yani benle e, takım arkadaşım Samet e, dünkü maçı çok iyi çevirdiğimizi düşünüyorum ve ikimiz bir araya geldiğimizde iyi şeyler yapıyoruz. Ki zaten sürekli finale kalıp kural ihlalinden e- eleniyorum. Bugün kural ihlali yapacağımı düşünmüyorum.
Bakalım.
O zaman e, bugünkü yarışmamızı yavaş yavaş e, Recep ekibimize yardım olarak size kafanıza koyarak başlatalım. Evet arkadaşlar 3. haftanın final yarışmasına başlıyoruz.
Kafaya koyuyoruz kafaya.
3 ve 2 ve 1.
Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum. Bu kovanın altında bir şey var kafama batıyor lütfen.
Evet. Arkadaşlar e, konuşmak serbest bu arada.
Yani konuşmak serbest.
Olan olmuş biten bitmiş kardeşim bu saatten sonra daha geri dönüş yok.
Ama bir şey söylemek istiyorum. Kafamı çevirebiliyorum değil mi?
Ölüyorum.
Yani ben
Yani istediğiniz gibi. Arkadaşlar yukarıdan müdahale yapmayalım.
Yukarıdan lütfen ama ya.
Erik atıyorlar abi yukarıdan.
<laughs> Yeşim.
He.
Ne haber?
İyi.
Allah iyilik versin.
Ha.
Samet.
Evet Mehmet bayağı kontrol olmuş durumda.
Samet.
Efendim.
Mehmet'in kolu ağrımıyor muydu? Bize yalan söylüyor.
Mehmet papel atıyor ya.
<laughs> Mehmet iyi misin? Şşt.
Mehmet. Şşt. Mehmet. Allah Allah.
Aa.
Konuşmuyor çocuk ya.
Mehmet kolun ağrıdı mı kanka?
Evet.
Samet senin?
Evet.
Yalan söyleme alttan alttan uyuşuyordur senin.
Biraz daha yukarıdan tutun. Yukarıdan elleri bükmeyin.
Abi daha bak bak daha ka-
Elleri bükmüyoruz arkadaşlar. Olabildiğince düz tutmaya çalışın. Elleri bükmüyorsunuz. Düz tutun. Düz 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 düz.
kalkmıyor abi.
Kalkmıyor işte oyun bu. Oğlum yeşil bile taşıyor bak şu an dümdüz taşıyor.
Abi ben Yeşim'in gücünde değilim ki gözünü seveyim.
Devam.
Yeşim benden daha güçlü. Yani.
Kaldır. Kaldır. Dik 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 kaldır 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 kaldır.
Abi kalkmıyor daha kol yok kol.
Kalkar kalkar kaldır kaldır.
Abi kalkmıyor kalkmıyor.
Uyuştu. Ama biri böyle su döküp duruyor. Kim o? Barış.
Gülmeyin lan.
Destek almadan yukarı.
Oo ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum mesela şu an.
Yukarı.
Abi bu abi çok döktü.
Abi su bitti.
Islandım oğlum daha. Üşüyorum ya. Ama burnum kaşınıyordu Samet şimdi bir şey yapacak.
Ellerinle kaldır bak kırıyorsun.
Samet.
Bilekler kırılmasın şu.
Abi.
Samet.
Şu.
Samet.
Düz.
İyi misin? Samet.
He.
Abi bak suyunu döküyor bak usta ya.
Abi suyu bayağı döktü şimdi onun yükü daha az.
Aa, dökülüyorsa da üzerine dökülüyor kendisi bilir.
Bir şey diyeceğim.
Kardeşim burada donuyorum yani.
Abi bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika. Buğra abi. Ben bu kovayı yaralayayım devam edeyim o zaman.
Sen bana döktün değil mi?
Biraz daha takviye edelim şimdi birazdan. Çok dökülürse. Şu an neredeyse bak eşit görüyorum aynı gibi.
Mantıklı değil mi abi?
Yeşim dışında.
Aynı abi dökmedim ya.
Çünkü üstüne geri su döküldü.
Tamam da Buğra abi ben soruma cevap alabilir miyim?
Evet dinliyorum.
Ben bu kovayı yaralayayım devam edeyim.
Yaralamak yok.
E.
Eğer bir şey olursa zaten hortumumuz burada hemen doldururuz. Bak şu
Evet evet.
Ha, he,
an eşitsiniz.
Bir şey olmadı Samet yani sen de kaldırırken döktün yani.
he. Anladım. Tamam tamam. Okey.
Kolların uyuşuyor mu Samet?
Kollarım mı?
Evet.
Herhalde canım.
Aa, oluyor öyle şeyler. Ama sana bir şey diyeyim ben za- hani ben sabaha kadar dururum öyle.
20 20 kilo var üstümde oğlum.
En çok yorulana kadar.
Hocam temas var. Vallahi temas var.
Temas bağımlısı.
Kabul etmem. Kaç dakika oldu?
Bayağı oldu şu an 5 dakikadır tutuyorsunuz.
Hani lan 5 dakikada düşürecektim. Ben bunu indirip kaldırabilirim bak. Ayaklarım bile oynatabilirim.
Yani burnum kaşınmasa tutacağım da.
Bir tık sola alabilirsin.
Kaşı burnunu.
Kaşısan dökülüyor.
Benimki ne yapıyor?
Aa rüzgar çıktı lan.
Aha ben gidiyorum. Yan yan gidiyorum rüzgardan.
Sön.
Batu burnumu kaşısana. Burnumun üstünü içini değil. Kadir burnumu kaşısana ya.
Yok dışarıdan müdahale yok.
Abi dışarıdan burnumu kaşıyabilirler mi?
Hayır. Tek tek el.
Ama yani kaşısa ne olacaktı yani?
Biraz daha boşalırsa dolduracağım. Hemen hemen eşit gibisiniz şu an.
Şu an hakkaniyetli bir şekilde.
Beyler ellerinizi çok büktünüz. Mehmet kaldır elini. Kaldır düz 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 düz, düz tutuyorsunuz düz. Düz.
Düz ya abi. Ne yapalım ya?
Evet kameraya çok fazla girmeyelim yaklaşmayalım.
Hangisini olsun?
Birisi çok böyle şey gibi. Yeşim şu an iyisin gibi.
Ben hep iyiyim.
Ka- kafadan çok destek alıyorsunuz. Devam.
Abi kafadan destek önünde kafamızı koydu çünkü.
Kafana koymayacaksın işte. Biraz daha yukarıda tutman lazım.
Abi o zaman herkes önüne alsa önüne tutsun o zaman abi.
Yani abi şimdi ben Bu arada net Mehmet kazanır.
Böyle olmaz ki.
Mehmet'in kafası kuş yuvası gibi. Abi <laughs> Mehmet'in kafası zaten üçümüzün kafasına yeter yani şimdi.
Aynen yeter benim kafam büyüktü.
Belim ağrıdı lan.
Hani kolun ağrıyordu lan senin? Koldan destek almıyor ki kafadan destek alıyor. Yani ben şöyle diyeyim abi ben sabaha kadar dururum böyle.
O zaman bekleriz.
Ben, ben camdan görüyorum.
Bakın beyler kolları kaldırıyorsunuz. Böyle bu şekilde bitmez zaten.
Sen bunu mu istiyorsun?
Evet.
Böyle mi?
Evet.
Aa yok öyle bir dünya.
Evet kaldırın.
Abi herkes yapsın yapamaz abi bir anda.
Kaldır kaldır.
Ya en dik kol benim.
Tamam aynı anda yapıyorsunuz. Barış kaldır.
Ah, hadi bakayım.
Kaldır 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 kaldır.
Ha? Ha?
Ben tutarım ama indirirlerse söyleyin hadi.
Evet şimdi gayet oyunumuz daha da böyle
Baya herkes kaldırdı şu
Yeşimin kafa boşta
düzenli bir şekilde geldi.
anda.
değil.
Ne yapayım gidiyor yukarı.
Ama bir şey diyeceğim.
Yeşimin kolu yetmiyor. Yeşimin
Abi bak.
Kaldırın.
kolu yetmiyor yapabilecek bir şey yok.
Abi anlamadığı şey şu. Bu kalkınca ortadan ikiye bölünüyor bu dökülüyor.
Zaten olay o.
Eee tabii ya.
Kaldır.
Abi sen bizim ıslanmamızı istiyorsun bence.
İşine geliyor değil mi?
Başka bir şey yok.
Barış kaldır.
Kal nasıl kaldırayım ya.
Ne güzel dünya.
Kaldır kaldır. Demin kaldırmıştın.
Ama şimdi şöyle bir şey var kafama destek almam lazım yani.
Boşuna yaptın o kası.
Derken bende kas yok ki.
Alır. Zamanında vardı hadi.
Bende yok ki kas.
Kaldırarak. Kaldır kaldır. Dirsekleri kırma. Dirsekleri kırma.
Hani bir
Getir ayağımla kaşı.
Samet iyi misin? Sırtında böyle bir bölünme oldu mu?
Evet çok kötü.
Oğlum benim belim gövdemden a- ayrı şu an dur.
Biraz daha kaldırın.
Yani dayanamıyorum. Burnumu kaşıdım.
Biraz daha dik tutun.
Kaşıyım mı burnunu?
Hayır hayır. Yas yasak abi yasak.
Abi o ne ya?
Yok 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 hayır.
Samet bence at hiç uğraşma kardeşim. Yani ben şu an çok rahatım. Sadece burnum kaşındı, kaşıdım onu da.
El kırıldığı gibi direkt ben
Kolum tam oturuyor biliyor musun?
oyuncularımızın üzerine su atılacak. Dirsek kırılmayacak abi. Dirsekler düz duracak şu şekilde.
Tamam abi.
Kaldırıyoruz elleri. Bak dirsek hala kırılıyor.
Tamam. Bir saniye.
Kaldır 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 kaldırın.
Başlıyoruz. 1 2 3 deyin.
Kaldırın abi dirsekler düz duracak. Düz. Bak aynen Barış'ınki gibi. Barış şu an kaldırdı. Düz. Düz duruyor.
Hadi ama ama hadi kaldırın ya.
Göremiyoruz göremiyoruz abi. Göremiyoruz ki.
Samet kaldır.
Abi 1 2 3 de 1 2 3 de kaldırmayan su dökün abi kaldırmayan hadi.
1 2 3 kaldırın beyler. Düz. Okey süperiz. Şu an gayet iyi. Biraz su, su verin abi. Dirsek kırılırsa kırıldığı gibi direkt ben sıkın.
Bak bize gelmesin.
Kişiye sıkıyorsun ama. Yani diğerini diğerini ıslatmadan.
Samet abi bakın Allah aşkına ya.
Şu an bakıyorum görüyorum. Şu an hepsi düz.
Abi bak sen bana kurulmuştun geç geldim diye bak farkındayım. Yapma. Yapma. Daha çok uzun süre birlikteyiz abi. <laughs> Dirseği bu uçtu ya.
Devam düz.
İyi misiniz gençler?
Boşalta boşalta bir hal oldu yemin ederim ya.
Abi benim kolum çok uyuştu ya. Alsana suyu benden. Benim abi kolum çok uyuştu ben bırakacağım çünkü.
Çok gitmeyin. Müdahale edildiği zaman bu sefer haksızlık olur.
Abi Mehmet.
Mehmet bırakıyor.
Mehmet bırakıyor.
Benim kolum çok uyuştu abi.
At suyu at.
Evet Mehmet bırakacağını söyledi arkadaşlar.
At hacı direkt önüne.
Atayım mı suyu?
Mehmet yarışmayı bırakacağını söyledi arkadaşlar. Evet Mehmet o zaman e, bırakıyorken bir gönderelim arkadaşlar. Bir uğurlayalım Mehmet'i. Mehmet'i bir uğurlayalım.
Yok abi bırakmayacağım ya. Belki almak lazım.
Hayır ko- şeyle alakalı kolum gitmiyor yukarı.
Tamam Mehmet, Mehmet bırakmamaya karar verdi.
Bu kadar yani adamın boyu bu kadar.
Mehmet bırakmamaya karar verdi. Aynen Barış'ın şu an bence kolu biraz eğildi gibi beyler.
Hayır abi ya.
Abi yapıştır.
Kıyamıyorum.
Abi kolum uzun ne yapıyor?
Samet mi?
Barış'a.
Barış'a mı?
Fırlat. Kırdı çünkü.
Ya yaklaşma yaklaşarak yap.
Kırdı çünkü.
Bana gelmesin.
Kırdı çünkü vur.
Bana gelmesin.
Bırak bırak tamam okey.
Eyvah.
Şu an hala kırıyorsun bak.
Tabii tabii rahat ol Samet.
Sık Samet'e sık bir tane. O bayağı bir kırdı çünkü kolunu.
Abi nasıl?
Bayağı bir kırdı. Bayağı bir kırdı. Okey bırak abi bırak. Bırak bırak
Aa bana geldi
Ben
bırak bırak.
ya.
Bırak okey.
ıslanıyorum ya.
Okey kalsın abi.
Bana geldi abi.
Hayır.
Hiç sikerim adamı sen.
Yok beyler küfür yok.
Ama güldürmeyin ya dengede durmayın.
Barış hemen sıkın bir tane.
Barış kırdı.
Çok eğdi baba çok eğdi. Elini çok eğdi.
Sık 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 sık. Alta doğru da sık. Alta doğru. Sıkmaya sıktı zaten. Bunda
Hızlı bir şekilde açın. Bırak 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 bırakın abi bırakın.
Oğlum bari alta da sık lan.
Düz tut düz tut. Bir tane daha eli hala düz değil. Sıkın abi.
Elini hala düz.
Sıkın abi.
Sık lan sık. Sık.
Düz tut. Elini düz tut.
Lan sık bir daha sık.
Elini düz tut. Elini düz tut.
tamam.
Elini düz tut.
Lan dur tamam tamam dur.
Böyle üşümez ki biraz zaman geçsin.
Kaç dakika oldu abi? Abi ben bu kadar tahmin etmiyordum.
Beşinci dakikada düşecektim hani.
Vallahi ya.
Beyler düz tutuyoruz eli. Eli düz tutuyoruz. Dümdüz, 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 dümdüz.
Kollarım bitiyor.
Samet'e bir tane sıkabilir miyiz?
Abi
Hala
Git yüzüne.
de.
ekiyor çünkü.
Yüzüne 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 yüzüne. Ne yapıyor o ya?
Dik.
Abi sustuğum sürece devam mı edecek? Bağırmam mı lazım illa?
Şu an <laughs> bıra- bırakabiliriz.
Bunun derdi ne yani?
Ee, hortumlu ıslamak yerine öyle bir şey tercih etti. Kendisi tercih etti onu.
O zaman bana sokarsan kafana sokarım bak seni. Elim uzun abi ne yapayım? Allah Allah. Ne konuşuyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Bence Mehmet'in cezalanma vakti geldi.
Abi, Batu abi bana bir dakika sonra bir sıksana bir dakika.
Arada bir uğra Batu.
Tamam aç kanka.
Tamam sık abi.
Aç.
Tamam sık abi.
Burun deliklerini sıksana.
Kendine dürüstlükle sıktıran <laughs> koca yürekli Samet.
Yok kolum burkuldu da ondan bir onu hallettim.
Batu. Uğra.
Gel kanka aç.
Evet. Geç, geçin abi.
Hocam Mehmet'e torpil mi yapıyorsunuz?
Bana da geldi.
Tam, tam üzerine doğru sıkabilirsek sevinirim. Çok yarım sıkıldı çünkü.
Ama böyle olmaz ki siz sıktıkça onlar üşümüyor.
Abi tutuyorum abi tıkansın da yorulsun diye.
Şimdi şöyle bir şey var. Su sıcak değil ama.
Aa gitti. Abi kişi gitti.
Evet Mehmet şu an Mehmet şu an
Şimdi tutarım bak şerefime kitap bak tutarım
Abi kolum uyuştu ya.
Cavet şu an bıraktı.
şimdi. Hayır tamam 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 dur lan dur. Lan dur tamam kaldırdım.
Cavet şu an bıraktı. Düz tutuyoruz.
O zaman tutarım.
Bunu ıslat.
Düz, düz, düz kaldır, düz tut.
Batu bir dahakine
Düz, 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 düz.
Ama tutmadım halde döktü abi bir şey diyeceğim.
Düz tutuyoruz. Evet.
Düz müyüm ben? Beni bir uyar.
Şöyle bak. Kaldır.
Abi bak ben öyle bak olmuyor hani anladın mı?
Evet. Evet.
Fizik fiziğime aykırı ya ne yapayım fiziğime aykırı.
Dene, dene sen yine.
He abi.
Kaldır lan. Kaldır.
Bak şu an hala burada.
Bak ye.
Sık abi bir tane daha sıkabilir misin? Biraz önce de yine elini şöyle düştü.
Sıkın Samet'in yüzüne altına altına altı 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 Batu.
Şu şekilde. Düz duruyoruz.
Evet. Çok iyi. Çok iyisin çok iyi.
Okey.
Barış.
Biraz daha sola doğru gelirsen sevinirim.
Dur abi.
Sola doğru gel.
Ya bana gelmesin.
Okey tamam kalabilir kalabilir okey kalabilir kalabilir.
Bu beleş.
Soldan sık Cavet. Çok kamera önüne geçmeden.
Soldan mı? Abi.
Soldan mı sıksın biz?
Aynen. Yani biraz daha oradan yaparsan sevinirim.
Mehmet nasılsın?
Mehmet arkalarına çık Mehmet.
Abi bir şeyler yapalım. Tek ayak bir şey yapalım. Bak böyle olmuyor. El kaldırmak nedir ya?
Bak kolumuz uyuştu zaten dur iki dakikaya düşürmeye başlarsın.
Hı hı. Vallahi ben dururum böyle. Sabaha kadar dururum.
Dur o zaman.
Vallahi dururum.
Abi bir şey diyeceğim bu el düz değil ama.
Dök oğlum o zaman.
Evet abi.
Düz değil.
Kimin abi?
Barış
Barış.
Barış'ın mı abi sen mi?
Yok yok Samet'in Samet'in.
En sağ, en sağ taraf.
Bana dökmesene!
Samet. Okey. Tamam kalabiliriz. Kalabiliriz.
Abi bir şey diyeceğim. Burun deliğime de sıkmasın ama bunu bak.
Şu şekilde bak. Abi sıkın.
Boynum tutuldu.
Barış'a sıkabilirsin. Barış'ın Barış o şekilde kaldırıyorsunuz.
Sık sık. Aynısını sık ona. Aynısını sık.
Sık, sık Barış'a sık.
Burun deliğine sık onu.
Kime?
Düz dur. Düz. Okey.
Böyle olur hocam.
Aa.
Bırak, bırak tamam okeyiz. Okeyiz. Hareket etmiyorsunuz.
Abi de yüzüne tüküreyim mi?
Elini geri. Sık, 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 sık Samet'e sık, Samet'e sık.
Bir şey diyeceğim doldurdu ya.
Elini geri, Samet'e sık. Okey, bırakın, bırakın, bırakın. Okey.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu lan?
Doldurdu ya.
Ne oldu?
Ne
Burnuma sıkma. Beyin, beyin sıvım arka... Konuşamıyorum ya. Soğuktan kurulu. Uuu dondum.
Hala sık.
Abi kulağıma ve burnuma su girdi. Ben onları temizlemek için büküyorum şu an.
Tamam biraz sıkabilir miyiz lütfen rica ediyorum.
Burnuma sıkma ama ya.
Alta sık alta.
Okeyiz tamam. Bırak abi lütfen. Elini hala büküyorsun. Düz tut.
Ama
Düz tut. Düz tut. Düz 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 düz. Okey bırak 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 bırak. Okey. Düz tutuyoruz.
Ekleme yapalım.
ne var?
Ekleme yapalım dur.
Hayır ya ekledi zaten. Lan ekledi lan ekledi.
Okey bırak bırak bırak.
Hayır.
Düz tut.
ka- Düz tutuyorum zaten kabul etmem.
Düz tut. Düz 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 düz. düz. Okey tamam. Samet sanki biraz önce elini bir büktü gibi oldu ama yani.
Abi Samet büküyor şu an.
Abi daha çok yukarı kaldırdım kafamın yerini değiştirdim.
Sus.
Yapma.
Sus.
Okey bırakabiliriz.
Bükmediğim yerde sıktırıyor, büktüğüm yerde sıktırmıyor ya.
Güç oyunu istiyordunuz oğlum. Şimdi niye konuşuyorum o kadar?
Samet ee, yaşım rahat tabii kafasına koymuş.
Şu an kafadan destek alıyor biraz daha. Şöyle kaldırıyoruz.
Gücüne göre oyun olduğu için kanka.
Kaldır abi biraz daha kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Kafadan çok destek almıyor.
Kafasına koy bakalım Samet'i bir sıksana.
Abi suları fulleyim mi arkadan? Bak bayağı azalmış onlar sanki.
Fulle fulle.
Ya yürü git ya. Ekledin oğlum altı kere ya.
Değil mi abi?
Abi ekledi ya.
Bir azalma olmuş sanki.
Bir tık şey olursa bekliyoruz.
Ben bir tık fullleyeyim sanki şunları.
Bekleyelim bekleyelim hiç sıkıntı yok. Elini büküyorsun Samet.
Abi.
Kaldır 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 kaldır. Abi sıkalım Samet'e. Bırakabiliriz evet abi bırakın bırakın.
Ya nasılmış Samet? Kulağa buruna su kaçmak. Keşke ilk baştan bıraksaydım.
Seninki az bükülü sanki.
Yok bükülmedi.
Oğlum ben daha bıraktım iki bırakmışım ama ben enayiymişim ama ben böyle tutuyorum paso.
Aynı şekilde Barış gene aynı şekilde büktü.
Oh be!
Evet.
Suyu açabilir miyiz suyu? Suyu açsana.
Barış da bıraktı. Bir tık kameradan uzaklaşalım.
Suyu aç Barış sulayayım ben.
Mehmet kameradan uzaklaşalım bir tık. İki kişi kaldı.
Yol üstü bir havuz al.
Mehmet suyun farkı ne kadar acı aramızda?
Yeşimi biraz daha üstüne çekebiliriz. Ee, yük olarak. Şu an eşitleyebiliriz.
Ama beni ıslatma dur bir ıslatma.
Evet, onu ıslatmadan yukarıya doğru bir- biraz dolduralım çok az.
Tamam. Bekle Barış. Ne? Kadir açma.
Abi
Aç.
Aynı şekilde Samet'e de dolduralım biraz.
rüzgar rüz, rüzgar esiyor be ya. Aa, dondum.
Dik. Ellerini kırma. Ellerini kırma. Ellerini kırma. Yukarıya doğru.
Bekle ben de tutacağım.
Kırmıyorum abi bak. Yan alıyorum kırdım diyorsun ya.
Abi çizgiye kadar yapıyorum. Çizgiye kadar. Tamam kapat. Bekle. Aç. Lan.
Ee.
Evet şu an Mehmet arkadaşlarına yardımcı oluyor arkadaşlar.
Tamam kapat. Kapat. Suyu kapat suyu salak. 12 bir tık fazla oldu sanki abi. Aç suyu. Şunu da böyle.
Atayım mı biraz?
Okey tamam.
Tamam kapat şimdi. Kapat.
Tamam okey.
Kapat kapat suyu kapat. Aç suyu.
Okey. Daha dik tutuyoruz. Sanki biraz daha elini yine büküyor gibi arkadaşlar. Tam bir düz tutsun.
Kendimi aynada görmek istiyorum.
Vallahi Yeşim şu an gerçekten harbiden yani helal olsun.
Neden
Destek olarak.
Yapma. Oğlum dur lan. Aa, bacağım şey.
Tamam.
Titriyorum oğlum soğuktan.
Okey. Bırakabiliriz. Samet ellerini kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır ellerini.
Abi şimdi eğri olduğu için.
Evet şu an iki kişi kaldı arkadaşlar.
Abi bence ne yapalım biliyor musun? Ben bunu 30 saniye tutayım bakalım hangisini abi savaşta.
Açıyorum.
Hayır yapma lan!
Hayır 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 hayır. Hayır açma.
Yeşim iyi misin lan? Abi yeşim titremeye başladı böyle.
Sen niye bana su döktün ya?
Ha? Abi zaten ıslaksın da.
Öldürürüm seni.
Şu an 29. dakikadayız arkadaşlar.
Şu gözümü silin ya. Çok kötü yanıyor gözüm.
Oğlum kaç dakikadır tutuyorum bırakamıyorum.
Tam yaklaşık yarım saattir. Bekleyin biraz. Biraz daha bekleyin.
Cidden yarım saat mi oldu ha?
Evet şu an tam bir tam yarım saat geçti arkadaşlar.
Boş zaman.
Abi buradan masaja gidiyoruz ben sana söyleyeyim. Benim bu boyun geçmiş olsun.
Düz duruyoruz. Düz, düz, dik durun.
Hayır abi bak Oğuzhan bak yeşim yüzü bak bak abi öyle bir şey yok.
Hayır yapmayın, yapmayın.
Öyle bir şey yok.
Sileyim abi gözünü.
Bekleyin. Şu an e, rakip arkadaşı istemiyor çünkü. Aynı durum benim de başıma
Şunu
İstemiyorum abi.
gelebilirdi diyor.
sileyim abi. Tamam abi.
Ortak kararla yaparız biz bunu. Ben şu an rahatım. Yeah.
Gitmiyor. Boynum tutuldu boynum.
Bunların hepsi Samet'in kazanabilmesi içindi.
Boynum tutuldu.
Bir su takviyesi aç hocam.
Doldur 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 doldur.
Aynı şekilde aynı şekilde e, biraz da Samet'i dolduralım.
Bak beni niye ıslatıyorsun?
Evet. Evet.
Satmadan çek çek çek.
Okey tamam bırakın. Tamam. Tamam okey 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 okey.
Ne oldu? Lan beni niye ıslattı? Ya
Dik tutalım. Dik tutalım lütfen.
Kadir suyu aç.
Şu sağ gözüme bir şey batıyor. Şunu al. Hayır hayır ıslatma.
Ya Mehmet yapma oğlum yapma yapma.
Hayır sıkma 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 sıkma. Sıkmayın Mehmet. Çok fazla üzerlerini sıkmayın.
Tamam abi.
Sadece yarışmada e, kural ihlali yapıldığı zaman sıkın.
Tamam abi.
Evet bekliyoruz.
İki tane su darbesi geliyor.
Evet. Bir su darbesi daha verelim.
Samet'e ben yapabilir miyim?
Ağlayacağım şimdi.
Aa, bu iş bende bak.
İnatçılıkla, inatçılıkla şu an
Gözümden yaş geliyor.
üşümeniz de gerekiyor ki oyunu bırakasınız.
Oğlum kafama niye vuruyorsun?
Okey, bekliyoruz biraz daha. Üşüyen bırakacaktır eninde sonunda.
Ya ben hep
Ayaktan mı? Barış.
Aa.
Ayaktan mı Samet abi? Yok gerek yok
Bırakmayacağım lan.
Tamam.
Yeter artık gözümden yaş geliyor.
Gel.
Gel bak bak. İna- İnata bakar mısın abi gerçekten?
Abi ben mi? Kadir seni orada tutma.
Kendime geldim.
Okey. Bırakacak mısın? Evet. Yeşim bırakıyor.
Bir şey olmadı ya.
Bekle.
Evet.
Ö- orada kal. Evet Samet. e, Yaklaşık tam bir saatin e, ge- aşkın bir şekilde e, elinde kovaları tuttun. Şöyle bir arkadaşlar şöyle bir dönebilir mi? Şöyle bir dönebilir mi?
Abi dönem dönem.
Şöyle bir dönebilir mi? Dönebilir mi? Bakın gördüğünüz gibi komple vücudu komple ıslandı ve buz gibi arkadaşlar. Şimdi içeriye saunaya doğru gönderiyoruz Samet'i. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi ben de Lazina'da var. Siz olmasaydınız ben bu kadar duramazdım ama siz inat ettirdiniz. Neyse. Ve kazandım. İkinci haftadan şampiyon yine ben oldum. <laughs> İki haftadır şampiyonum mutluyum. Hadi görüşürüz. <laughs>